Efsanevi katil Jason sonunda Amerikan hükümeti tarafından yakalanmıştır ve şu anda gizli bir araştırma tesisinde tutulmaktadır. Ancak Jason gerçekten öldürülemediği için bilim insanları onu kriyojenik olarak dondurmayı planlamaktadır. Nöbetçi asker Jason'ın gözlerini dikerek bakmasından tedirgin olur ve onun üzerine bir battaniye örter. Bu sırada Doktor Rowan amiriyle hararetli bir tartışma yaşamaktadır. Çünkü Jason'ı dondurmak yerine onun kendini yenileme yeteneğini incelemek üzere bir laboratuvara gönderme kararı alınmıştır. Rowan bunun çok kötü bir fikir olduğunu savunur. Çünkü bu, Jason'ın öldürmeye devam etmesine olanak tanıyacaktır. Ancak amiri onu umursamaz ve kararını değiştirmez. Daha sonra bilim insanı ve bir grup asker Jason'ın bulunduğu odaya girer. Battaniyeyi kaldırdıklarında ise dehşet verici bir manzarayla karşılaşırlar. Zincirlere bağlı olan kişi Jason değil, öldürülmüş nöbetçidir. O sırada Jason saklandığı yerden aniden çıkar ve odadaki tüm askerleri acımasızca öldürmeye başlar. Bu sırada dışarıda bekleyen Doktor Rowan bir askerin kapıdan fırlatılarak atılmasıyla çığlık atar. O anda Jason arkasında belirir. Rowan hızla yere düşen askerin silahını alır ve koşarak laboratuvara girer. Orada saklanıp Jason'ı beklemeye başlar. Jason içeri girdiğinde Rowan bir anda mobilyaları iterek dikkatini dağıtır ve ateş etmeye başlar. Onu kapsüle sokmayı başarır ve hızla kapağını kapatır. Ardından kriyo dondurma işlemini başlatır. Fakat işlem esnasında Jason son bir hamleyle pala benzeri bıçağını kapaktan saplayarak Rowan'ı ağır şekilde yaralar. Bu hamle makinede bir sızıntıya neden olur ve tesisin güvenlik sistemi devreye girerek acil kilitlenme protokolünü başlatır. Kriyojenik sıvı odaya yayılır ve Rowan da donarak Jason'la birlikte kriyo uykusuna girer. Aradan 400 yıl geçer. Dünya artık yaşanmaz hale gelmiş, kıyamet sonrası bir çöplüğe dönüşmüştür. Hava o kadar kirlenmiştir ki insanlar başka bir gezegene, Dünya 2 adını verdikleri yeni bir yuvaya taşınmak zorunda kalmıştır. Bir gün Doktor Love ve beraberindeki üniversite öğrencilerinden oluşan ekibi bir saha gezisi kapsamında dünyaya gelir. Terk edilmiş tesise giren grup kriyo kapsülünü açar ve içinde hala donmuş halde duran Jason'ı bulur. Hemen ardından yerde yatan Rowan'ı keşfederler. Rowan sanki zaman donmuş gibi sapasağlam korunmuştur. Ekip hem Jason'ı hem de Rowan'ı gemilerine götürmeye karar verir. Grup cesetleri bir kum fırtınasının içinden taşıyarak uzay mekiğine ulaşır. Mekik hızla havalanarak ana gemiye doğru yola çıkar. Rowan ve Jason ayrı laboratuvarlara alınır. Uyandırılmadan önce her ikisi üzerinde bazı testler yapılır. Jason'ın beyin taramasını gören ekip şaşkınlık içindedir. Çünkü bu adamın bu kadar küçük bir beyinle nasıl hala çalışabildiğini anlamazlar. Bu sırada birinci laboratuvarda nanoteknolojik cihazlar Rowan'ın bıçak yarasını onarmaktadır. Aynı anda ikinci laboratuvarda Adrian, Jason'ın beyninden örnek almak için onu dürtmeye başlar. Birkaç dakika sonra Rowan tamamen iyileşir ve gözlerini açtığında korkuyla panikleyerek Doktor Lowe'a bir tokat atar. Lowe durumu açıklayınca Rowan yavaş yavaş sakinleşir. Ancak artık gelecekte olduğunu öğrenince büyük bir şok yaşar.
Daha sonra Doktor Lowe ofisine geçer ve Solaris araştırma üssüyle iletişime geçer. Rowan ve Jason'a ait verileri gönderir. Amacı bu olağanüstü buluşlardan biraz para kazanmaktır. 400 yıllık kriyojenik uykudan uyanan birini hayata döndürmek artık haber değeri taşımamaktadır. Çünkü bu teknoloji gelecekte herkesin erişebildiği bir şey haline gelmiştir. Bu yüzden Rowan kimsenin ilgisini çekmez. Ancak Jason hala gelecekte bile kötü şöhretiyle tanınmaktadır ve Doktor Lowe onu sergilenmek üzere satmaya karar verir. Bu sırada ikinci laboratuvarda Adrian, Jason'ın maskesini çıkarır ve yüzünün ne kadar korkunç şekilde deforme olduğunu görünce hemen geri takar. Ardından odaklanarak beyin örneğini incelemeye devam eder. Fakat arkasında Jason yavaş yavaş çözülmekte ve kasılmaya başlamaktadır. Aynı anda gemide iki farklı çift birlikte olmaktadır ve onların inlemeleri Jason'ın tam anlamıyla uyanmasına neden olur. Adrian arkasını döndüğünde Jason'ın masada olmadığını fark eder. Jason, Adrian'i saçlarından sürükleyerek geri çeker ve yüzünü sıvı nitrojene batırıp başını dondurduktan sonra tezgaha vurarak onu vahşice öldürür. Ardından operasyon masasındaki palayı alır ve yeni bir kurban aramak üzere odadan çıkar. Bu esnada Doktor Lowe, Rowan'a yemek getirir ve Jason'ın geçmişini bilmiyormuş gibi davranır. Böylece Rowan, Jason'ın ölümsüzlüğüyle ilgili tüm detayları anlatır. Sonrasında Lowe, Rowan'ı öğrencileriyle tanıştırır. Tam o anda Weyland, Jason'a ait eski palayı getirir ve Rowan, onun da bu gemide olduğunu fark edince dehşete kapılır. Doktor Lowe, Jason'ın öldüğüne yemin eder ancak Doktor Rowan buna pek inanmaz ve kanıt görmek ister. Bunun üzerine birlikte ikinci laboratuvara giderler. İçeri girdiklerinde Adrian'in parçalanmış cesedini bulurlar. Bu korkunç manzara karşısında güvenlik şefi Brodsky gemi genel anons sisteminden acil kilitlenme protokolünü başlatır ve herkese birinci laboratuvarda saklanmalarını söyler. Bu sırada başka bir odada birlikte olan yaramaz bir öğrenci çifti odadan çıkmaya hazırlanırken kapıda bir anda Jason belirir. Genç çocuğu anında öldürür ve kanlar çığlık atan Kinsa'nın yüzüne sıçrar. Ardından Jason cesedi sürükleyerek uzaklaşır. Kinsa ise korkuyla kaçarak diğerlerinin yanına gider ve yaşananları anlatır. Brodsky öfke içindedir ve askerlerine Jason'ı gördükleri anda yok etmelerini emreder. Ancak bu karar Lowe'un hoşuna gitmez. Brodsky'ye Jason'ı öldürmek yerine onu bayıltmalarını teklif eder. Hatta rüşvet olarak para önerir. Brodsky görünüşte kabul eder ve Lowe'u başından salar. Fakat hemen ardından ekibine Jason'ı yine de yok etmeleri talimatını verir. O sırada Jason iki askeri öldürür. Birkaç dakika sonra askerler Jason'un öldürdüğü cesetleri bulurlar. Durumu hemen diğerlerine bildirirler. Grupta panik artmaya başlar. Bu esnada mühendis Crutch kulaklık takmış halde masasında çalışmaktadır ve yaşananlardan habersizdir. Aynadaki yansımada Jason'ın yaklaştığını görür ama tepki veremeden Brodsky ve askerleri odaya girer ve ona yere yatmasını söyler. Askerler Jason'a onlarca kez ateş eder. Bu sırada odanın yarısı yerle bir olur.
Ancak ateş kesildiğinde Jason ortada yoktur. Crutch laboratuvar 1'e doğru giderken askerler Jason'ın ağır yaralı olduğunu düşünerek farklı yönlere dağılır. Bu da Jason'a sessizce avlanma fırsatı verir. İlk olarak bir askeri arkadan yakalayıp köşeye sürükler ve boynunu kırarak öldürür. Ardından yalnız bir askeri daha bulur ve palasıyla saldırır. İkili arasında kısa bir çatışma yaşanır. Asker birkaç isabetli darbe vurmayı başarır. Ancak Jason onu tek yumrukla rayların üzerinden fırlatır. Askerin bedeni aşağıda bekleyen makinelerin sivri parçalarına saplanarak can verir. Diğer askerler cesedi bulur ve durumu Brodsky'ye bildirir. Brodsky mücadeleye devam etmelerini emreder. Sonrasında Jason bir kadına arkasından sessizce yaklaşır ve boğazını keserek onu da öldürür. Kadın asker henüz ölmemiştir. Sendeleyerek bir takım arkadaşına ulaşır ve yardım ister. Ancak gücünü kaybedip onun önünde yere yığılır ve hayatını kaybeder. Arkadaşı onun başında yas tutarken Jason bir anda ortaya çıkar. Asker hiç düşünmeden ateş açar. Kurşunlar Jason'ı geri iterek metal bir çengelin üzerine saplanmasına neden olur. Asker hemen bir düğmeye basarak Jason'ı havada askıya alır ve telsizden diğerlerine zaferini bildirir. Fakat Jason bu tuzaktan kolayca kurtulur. Çengelden aşağı atlar ve askeri ortadan ikiye biçerek öldürür. Brodsky onları aramak için bölgeyi tararken son askerin çengelde asılı cansız bedenini bulur. Artık yalnız kaldığını anlar. Pes etmeye niyeti olmayan Brodsky sessizce ilerlemeye devam eder. Tam o sırada Jason'ın kolu duvarı delerek dışarı fırlar ve Brodsky'yi yakalayıp duvara çarpar, ardından onu bıçaklar. Birinci laboratuvarda kalan grup artık tamamen savunmasız olduklarını fark eder. Doktor Lowe pilotla iletişime geçer ve hiper sürüşe geçip gemiyi hızlıca Solaris istasyonuna ulaştırmasını ister. Gemi hızla hareket etmeye başlar fakat bu sırada Jason pilotun arkasında belirir ve onu da öldürür. Pilotun ölmesiyle birlikte gemi kontrolden çıkar, yönsüz şekilde ilerlemeye başlar ve doğrudan Solaris istasyonuna çarpar. Bu çarpma birçok binanın yıkılmasına ve büyük patlamalara yol açar. Sistemler hasar görür, geminin dış gövdesi parçalanır. Gemi binaların içinden geçerek Solaris'i arkasında bırakarak kontrolsüz şekilde ilerlemeye devam eder. Lowe gemiyi geri döndürmeyi düşünür ancak pencereden dışarı baktıklarında Solaris limanının tamamen patladığını görürler. Öğrenciler büyük bir endişeye kapılır. Bunun üzerine Lowe bir yardım gemisinin zaten yolda olduğunu, çünkü sinyal verici sistemini aktif hale getirdiğini söyler ve sadece biraz beklemeleri gerektiğini anlatır. Tam o sırada biri kapıyı yumruklamaya başlar. Herkes korku içinde çığlık atar ve bu sesler üzerine yumruklamalar bir anda durur. Grup bu sessizliğin anlamını düşünürken Jason diğer laboratuvara açılan cam duvardan fırlayarak içeri girer. Herkes panikler, çığlıklar içinde kaçışmaya başlar ve başka bir odaya sığınırlar. KM 14 kapıyı kilitleyerek onları güvende tutmaya çalışır. Lowe ise geride kalır ve Jason'la konuşmayı dener. Ona şöhret ve servet teklif ederek dikkatini dağıtmak ister. Ancak Jason eski palasını bulduğu anda Lowe'un sözünü keser ve onu acımasızca susturur. Bu sırada grup ne yapacaklarını tartışır ve akıllarına Mekiğin hala gemide olduğu gelir. Bir plan yaparak ikiye ayrılırlar.
Rowan, Janessa ve Kinsa mekik alanına gidip hazırlık yapacak. Waylander ve Crutch ise köprüye giderek mekiği önceden başlatacaktır. Köprüye ulaştıklarında pilotun cansız bedeniyle karşılaşırlar. Kontrol panelini kullanabilmek için cesedi kenara çekip ortalığı temizlemek zorunda kalırlar. Rowan mekik yolunda ilerlerken yerde yatan bir askerin cesedini bulur ve hemen silahını alır. Birkaç dakika sonra Rowan duvara saplanmış başka bir beden görür ve bu kişinin hala yaşıyor olabileceğini fark eder. Bunun üzerine Janessa ve Kinsa'ya öne devam etmelerini söylerken kendisi kontrol etmek için geri kalır. Yerde yatan kişinin Brodsky olduğunu görünce şoke olur. Brodsky ağır yaralıdır ve fazla zamanı kalmamıştır. Rowan yine de ona dayanmasını söyler, geri dönüp onu alacağını belirtir. Mekiğe ulaştığında Rowan, Brodsky'nin taşınması için yardım ister. Janessa, Crutch'a telsizden bağlanarak mekiğin hazır olup olmadığını sorar ve Rowan'a destek verilmesini ister. Kısa süre sonra Waylander da Rowan'a katılır ancak Brodsky'nin cesedini aradıklarında ortada olmadığını görürler. Bu sırada Jason Crutch'ı öldürür. Bu sesi duyan Kinsa panikleyerek mekiğin kapısını içeriden kilitler. Rowan, Waylander ve Kinsa mekiğe binmek için yalvarırken Kinsa korkusuna yenik düşer ve mekiği zamanından önce fırlatır. Ancak kontrolsüz şekilde fırlayan mekik ana gemiye çarparak patlar. Bu çarpışma Kinsa'nın ölümüne yol açarken geminin gövdesinde daha fazla hasar meydana getirir. Hayatta kalan üçlü ne yapacaklarını düşünürken bir anda Jason tarafından köşeye sıkıştırılırlar. Tam Jason saldıracakken KM-14 ortaya çıkar ve ona ateş etmeye başlar. Tam kafasına ateş etmeye hazırlanırken Jason onu tek yumrukla fırlatıp yere savurur. Jason, KM-14'ü öldürmek üzere yaklaşırken Brodsky son anda arkasında belirir. Onu oyalayarak KM-14'ün toparlanması için zaman kazandırır. KM-14 başka bir silah alarak yeniden ateş açar. Bu sırada hem Jason'ın kolunu koparır hem de duvarı parçalayarak onu birinci laboratuvara doğru tekmelemeyi başarır. Son bir atışla Jason iyileştirme makinesinin üzerine düşer. Bu temas küçük bir patlamaya neden olur. Ardından KM-14 Jason'ın kafasına ateş ederek onu tamamen etkisiz hale getirir. Son bir darbeyle palasını geri alıp Jason'ın göğsüne saplar. Her şeyin sonunda bittiğini düşünen grup, Brodsky'yi başka bir odaya taşıyarak tedavi altına alır. Brodsky'nin vücudu %80 oranında iyileşmiştir. Ancak o anda gemi sarsılmaya başlar ve Waylander gemi gövdesinin artık dayanamayacak kadar hasar aldığını fark eder. O sırada başka bir gemiden çağrı gelir. Yardım sinyalini almışlardır ve 45 dakika içinde ulaşacaklardır. Ne yazık ki mevcut geminin infilak etmesine sadece 30 dakikadan az bir süre kalmıştır. Ne yapacaklarını tartışırken Rowan haritaya bakar ve gemide hasar almamış bir bölümün bulunduğunu fark eder. Bu bölüm ana gövdeden ayrılabilir durumdadır. Grup planı uygulamak üzere harekete geçerken Birinci laboratuvarda bulunan iyileştirme makinesi yeniden çalışır. Jason'ın bedeni gelişmiş metal parçalarla onarılmaya başlanır ve o artık Uber Jason olarak geri döner. Bu sırada grup geminin hasarlı bölgesini sağlam alandan ayırmak için koridorlara bombalar yerleştirmeye başlar. Bu işlem yalnızca birkaç saniyelerini alır. Ancak işlerini tamamladıklarında yollarının Uber Jason tarafından kesildiğini görürler. KM-14 hemen ateş açar fakat tüm kurşunlar Jason'ın artık zırh gibi olan metalik bedeninden sekip geri döner. Ancak Jason hiç tereddüt etmeden tek bir hamlede onun kafasını koparır. Cenaran koşarak KM-14'ün kafasını yerden alır. Rowan ona siper olur fakat Jason bu kez Rowan'ı boğmaya başlar. Tam o sırada Waylander araya girer ve Jason'la savaşmaya başlar. Jason Waylander'a saldırmakla meşgulken diğerleri hasar görmemiş bölüme geçerek kaçmayı başarır. Herkes güvenli bölgeye ulaştığında Waylander bombaları devreye sokar. Patlamalar sonucunda gemi başarıyla ikiye ayrılır. Ancak Waylander bu fedakarlık sırasında hayatını kaybeder. Jason ise oluşan şok dalgasıyla dışarı savrulur. Saniyeler sonra kurtarma gemisi nihayet yaklaşır. Ancak tam o anda Jason dışarıdan duvarı yumruklayarak delip içeriye girmeye çalışır. Açılan delik içerideki havayı ve nesneleri vakum gibi dışarı çekmeye başlar. Herkes bir yerlere tutunmaya çalışır. Ne yazık ki Janessa tutunduğu mazgalın yerinden kopmasıyla birlikte Janessa sonsuz boşluğa sürüklenerek hayatını kaybeder. Sonrasında Rowan, Brodsky, Cenaran ve KM-14'ün başı diğer odaya geçip kapıyı kilitlerler. Pencereden bakınca Jason'ın tekrar duvarları yumruklayarak içeri girmeye çalıştığını görürler. Hemen kaçmaya başlarlar. Sonunda tam da kurtarma gemisi gemiye yanaştığı sırada ana kapıya ulaşırlar. Fakat geçit çalışmamaktadır ve Cenaran sistemi devre dışı bırakamaz. Bunun üzerine Brodsky uzay giysisini giyerek bakım kapağından çıkar ve dışarıdan kontrol paneline ulaşmak için bir uzay yürüyüşüne başlar. Brodsky dışarıda sistemle uğraşırken içeride Cenaran ve Rowan, Jason'ın kapıları kırarak kendilerine doğru ilerlediğini duyarlar. Zaman kazanmak için Cenaran KM-14'ün kafasını bilgisayara bağlar ve Jason'ın etrafında bir video oyunu simülasyonu başlatır. Simülasyon, dünya veri tabanından Jason'ın memleketini kopyalayarak oluşturulmuştur. İlk başta Jason neler olup bittiğini anlayamaz ve şaşkınlık içinde etrafına bakınır. Ancak kısa sürede Cenaran, Jason'ın kendilerini fark ettiğini düşünür ve dikkat dağıtmak için yeni bir öge ekler. İki kadın karakter. Bu kadınlar Jason'a alkol, ot ve evlilik dışı eğlence teklif ederler. Jason tüm bunlardan nefret etmektedir. Kadınlar çıplak şekilde uyku tulumlarına girince Jason birini yakalayıp diğeriyle dövmeye başlar. Tam o anda Brodsky nihayet sistemi sıfırlamayı başarır ve kapı açılır. Ancak kablolarla uğraşırken oluşan kısa devre odada bir patlamaya yol açar ve simülasyon aniden sona erer. Jason yeniden ortaya çıkar ve Rowan ile Cenaran hemen kurtarma gemisine koşar. Fakat Cenaran, KM-14'ün kafasını geride unuttuklarını fark eder. Rowan hızla geri dönerek KM-14'ün başını alır ve Jason'ın yaklaştığını görerek köprüye doğru koşar.
Jason da peşine düşer ancak tam o sırada Brodsky kapının önünde belirir ve geçidi kapatarak Jason'ı durdurur. Bu sırada kurtarma gemisi daha fazla bekleyemez ve havalanır. Aynı anda geminin bu yarısı da büyük bir patlamayla infilak eder. Rowan ve Cenaran dışarıdaki manzarayı izlerken dehşete kapılırlar. Çünkü patlamanın yarattığı şok dalgası Jason'ı doğrudan onlara doğru fırlatır. Ancak neyse ki Brodsky de aynı yöne savrulmuştur. Hızla Jason'a çarpıp onu yön değiştirerek uzaklaştırır. Ardından Brodsky, Jason'ı bir kalkan gibi kullanarak birlikte Dünya 2'nin atmosferine girerler. İkili atmosfere giriş sırasında yanarak yok olur. Rowan, Cenaran ve KM-14'ün kafası nihayet derin bir nefes alır. Bu sırada Dünya 2'de bir çift gökyüzünden göle düşen bir yıldız kaymasını izlemektedir. Merakla yanına giderler. Ancak bu yıldız aslında Jason'ın başıdır ve belki de hala yaşıyordur.